Evet arkadaşlar, dünkü destemizle kupa kasmaya devam ediyoruz. Hemen ilk maçımıza girerek başlayalım. <laughs> Kalan biri güldü son dakika. Şimdi Real Ball geldi karşımıza. Tabii ki de Tomruk'la başlayacağım. Evet, yine 2.6 binici verdi galiba. Çünkü ne zaman bu desteği alsam karşıma 2.6 binici veriyor. Son bir haftadır. Ben de hemen şöyle yollayayım domuz binicisine. Muhtemelen 2.6 diye düşünüyorum derken değilmiş. Tamam. Aslında oraya alev topu da gidermiş ama gerek yok. Şöyle bir silahşörü geriden bırakalım. Önüne direkt dev iskeleti koyacağım. Şu cadı odaklanmadan kuleye. Çok güzel. Burada yarı elektro ruh atılabilir ama atmayacağım. Gerek yok. Patlasın o. Çok iksir harcamak istemiyorum. Döngü bende kalsın istiyorum sadece. Yani binici attığında top elime gelsin istiyorum. Burada alev topunu atacağım açıkçası. Aa, vazgeçtim, vazgeçtim. Eğer köprüden binici yollarsa alev topunu yollarım ortaya derken. Yani zamanlama birazcık yanlış oluyor ama şöyle attığımız vakit oraya savunuruz diye düşünüyorum. Tamam, güzel. Şimdi rakibi döngüye aldık gibi en azından top binası biniciye yetişebiliyor. En önemli şey o zaten. Bu 2.6 bir şey binici destelerine karşı oynarken artık o kadar alışmışım ki 2.6'ya diyemeden duramıyorum. Bu ara rakibimiz bizden 2 iksir daha önde. Şöyle en geriden silah şöyle başlayalım. Yani çok iyi bir savunmamız lazım ki atağa gidelim arkadaşlar. Burada dev iskeleti bırakacağım yine. Şöyle şuraya. Evet, rakibimizin yıldırımı da varmış. Güzel. O cadıyı alırsak eğer biniciyi bırakırım direkt. Biniciyi yolluyorum. Bekliyoruz bakalım nereye savunacak. Mega şövalye falan atmasın diyecekken Mega şövalye yolladı. Evet, binici arada sıkışı kaldı. <laughs> İki tane göbeklinin arasında. Bir tane daha vur, tamam, gayet iyi. Şimdi o rakibi şöyle savunmamız lazım. Dev iskelet dönerse direkt koyarım. Döngüyü aldık ama evet, rakibimiz bir tık barzo çıktı bu arada. Yani Mega Şövalye öfke atıyorum bunu, iksir yok. Cadı, Valkür, büyücü adamda yok yok. Çok güzel, Elektro çok güzel iş yaptı. O cadıyı alsaydık iyi olacaktı ama alamadık. Maalesef alamadık. Oraya şöyle bir tomruk atarsak temizleriz diye düşünüyorum. Tek ihtiyacım olan şey bir tane top. Top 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 top. Dur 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 dur. Tamam, güzel güzel güzel. Şu an iksir olarak öndeyiz. Binici yollamayacağım arkadaşlar. Çünkü elinde Mega Şövalyesi var. Binici ile beraber silahşörü vursun istemem. At oraya Mega Şövalyeni, güzel. Hemen şöyle bir silahşör bırakalım. Aslında yıldırım vardı. Silahşörü birazcık daha uzağa koymak lazım ama neyse. En azından devi oraya koyduk. Şöyle bir tane alev topu. Göremedim bu arada cadıya vuruyor mu diye ama. Evet, vurmuyormuş, harika. Harika. Ama sıkıntı değil arkadaşlar. Çünkü dev iskeletimizin bombası var orada. Şöyle bir tane tomrukla beraber patla.
Yani güzel, al onu. Şimdi bir saniye. Bir saniye, dur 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 dur. Bir tane tomruk. Aa, okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yıldırımla attığı için arkadan şöyle bir atak başlatalım arkadaşlar. Mega Şövalyesi var. Tek dikkat etmemiz gereken kartı o. Oraya alev topu atacağım. Hiç kasmaya gerek yok. Arkadan bir elektro atalım. Destemiz dönsün. Güzel. Oraya atması güzel oldu Mega Şövalye'yi. Hemen bir tane tomrukla destekleyelim orayı. Şuraya bir tane daha silahşör. Hemen bir binici. Arkadan elektro dönmüş olabilir iskelet ordusu. Dönmüş zaten. Çok güzel, çok güzel. Bir tane daha dev iskelet koydum çünkü orada iki tane silahşör var. Onu bırakmamamız lazım. Şöyle bir tane tomruk atalım. O cadıyı almamız lazım oradan. Tekrar bir silahşör bıraktım. Arkadan domuz binicisi. Rakibin iksiri yok artık. İksiri yok. Gel böyle. Evet, iskelet ordusu bir tık sıkıntı bize karşı ama. Bir tane daha vur. Ali topu kaç vuruyor abi? Tamam, oraya alıyoruz. Çok güzel. GGVP. Evet, maçı bir an kaybedeceğim diye düşündüm. Çünkü rakibin hem büyücüsü var hem cadısı var. Alev topun ikisini birden atamıyordum. Valkür'ü zaten sıkıntıydı. Mega Şövalyesini söylemek bile istemiyorum ama kazandık. Çünkü destemiz 2.6 binici destesi hızlılığında, döngüsünde ve içinde dev iskelet var. Şöyle baklı bir şekilde 5000 altımızı alalım. Şimdi kaç olduk? 6200 seviyesine geldik. Hemen tekrar devam edelim. Bu arada 32 dakikası kalmış şeyin. Bu altın kapma olayının. Şimdi şuradan bir domuz binicisiyle bir atağa çıkacağım direkt. Hemen şöyle bir iskelet. Ya topu mecburen bıraktım. Hem sol tarafı savunuruz diye. Bu arada yine Mega Şövalye geldi karşımıza. <clears throat> O zıplamadan onu şöyle şuraya bırakacağım. Çok güzel. Top da görüyor ayrıca. Şimdi dev iskeletin arkasından elektro atacağım arkadaşlar. Çöp birilme savunabilir. Savunması da önemli değil. Şunu atacağım slasher'ı. Biraz Aa, evet, birazcık fevri oynadım diyecektim. Evet, bir tık fevri oynamış olabiliriz. Ama sıkıntı değil. İksir olarak kârda değil yani rakibimiz. O yüzden sorun yok arkadaşlar. Bir tane vur. Ah be, bir tane vururdum bence. Şimdi rakibimizde Mega Şövalye var. Cehennem Ejderhası var. Bunların ikisi sıkıntı kartları arkadaşlar. Çünkü Cehennem Ejderhası bizim dev iskeleti eritiyor. Mega Şövalyesi ise her şeye karşı sıkıntı bir kart zaten. Tamam. Oynadığı kart Koç bincisiymiş. Şöyle bir tomruk. İskeletlerin gelmesi lazım elime.
Gelmedi ama olsun. Güzel güzel güzel, vurmayacaktır o. Tamam. Şimdi zehirden kaçar mı silahşör? Kaçacak gibi yok, kaçamaz. Bu saatten sonra kaçamaz. Evet, güzel. Şu an hasar takısında öndeyiz. Çok az bir farkla. Çok dikkatli oynamamız lazım. Yani binici çıkaramam burada elimden. Şöyle bir en arkadan dev iskeletle başlayalım. Silahşörün elimize gelmesi lazım burada. Aa, bir saniye. Sağdan bir atak yapalım. Tamam. Sıkıntı yok. Eğer dev iskelet erimezse güzel olacak ama eriyecek gibi. Evet, eridi de. Şimdi dev iskeleti alacağım derken sol tarafı savunamadık. Sol tarafı savunamadık. O yüzden sağdan şöyle bir gitmek istiyorum. Silahşör ölmesin. Dediğim gibi cehennem ejderhası bizim şeyi direkt eritiyor abi. Dev iskeleti. Soldan yine koç binicisi atabilir. Şuraya doğru atlatacağım onu. Cehennem ejderhası maalesef yaşıyor abi. Aa, kuleye odaklanma, kuleye odaklanma. Aman diyeyim. Şöyle gel. Şuraya bir tane silahşör. O silahşörü yaşatmamız lazım abi. Ve oraya bir tane domuz binicisi atmamız lazım. Mega şövalye silahşörü atlayamadan. Tamam, güzel. Hemen silahşörüne bir tane dev iskelet koyacağım. Eğer yetişirse yetişirse yetişirsin yetişirsin yetişirsin. Yetiştin, güzel. Ölmedin, harikasın. Harikasın. Hemen şöyle bir tane daha silahşör zehirden kaçmışken. Desteği çevirmemiz lazım sürekli olarak. Çünkü döngüyü çok güzel yakaladık. Onu bırakıyorum, haydut gitsin vursun oraya. Aa, yapma be, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Gayet iyi, gayet iyi. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vuruyoruz. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Çok iyi. Oraya alev topu da giderdi aslında. Bu arada sol tarafa bayağı bir hasar vermiş rakibimiz. Tekrar birinci çevirmem lazım oraya. Şuraya doğru gel bakayım haydut. Bir tane vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Yes, işte budur. Oy, güzel. Güzel maçtı. Yani sol tarafı saldık, biraz riskli oldu ama en azından kazanabildik. Valla DS güzel arkadaşlar. Hem dışarıda bir şeyler oluyor abi. Bütün şehri inşa ediyorlar galiba dışarıda. Neyse, 6240'a kadar çıktık. Bir maça daha gireceğim.
Herkol. Hadi bakalım Herkol. Şimdi binici yollayalım. Elektro ruhu hemen yollamayacağım. Bir bekleyelim. Rakibimizin ne destesi var elinde onu anlayalım. Evet, Valkür'ü var. Elektro büyücünde var mı? Yok, tamam. Şöyle şuradan bir silahşör yollayacağım. Şöyle bir tane top. Şöyle bir tane alev topu. Güzel bir alev topu. Hiçbiri vurmaz oraya, binaya. Yaklaşamaz bile. Burada binici yetişseydi eğer koyardım. Yani 5 iksirim olsaydı atardım elektro ruhla beraber ama atmayacağım. Rakibimiz balon oynuyormuş. Hem de lav tazı balon oynuyor. Birazcık sıkıntı. Aslında burada direkt atağa da çıkabiliriz ama öyle yapacağım ya. Öyle yapacağım arkadaşlar. Tamam. Hemen sol tarafa bir silahşör. Sırf o şeyi alsın diye. Önüne bir tane iskeletler. Silahşör yanlış yere odaklandım maalesef. Şöyle bir tane tomruk. Abi eğer dev iskelet gidiyor. Dev iskelet gitmesi muazzam oldu. Oraya alev topu da atabilirdim aslında ama atmayacağım. Şöyle bir tane domuz binicisi yollayacağım. Gitsin sağ tarafa vursun. Tekrar silahşörümüz döndü elimize. Yani balon yollarsa diye. Ya döndü dediğim bir tane elektro attığımızda elimize dönüyor zaten. Ona bırakacağım açıkçası, vursun. Bir saniye. Şöyle soldan gidelim abi. Biz tekrar dev iskeletle bırakalım. Sağdan balon yollayabilir. Dikkatli olalım. O yüzden soldan silahşörü bırakmayacağım. Silahşör bir elimde kalsın. Sadece şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya bir silahşör bırakırım. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Şuraya hemen bir iskelet. O güzel, ok çok güzel kullandı. Ama sıkıntı mı? Değil. Elektro ruhu bıraktık. Şuraya bir tane şöyle alev topu patla artık. Çok güzel. Biz o <laughs> balonu nasıl alacağız bilmiyorum. Şuraya bir tane top koyalım. Çok sıkı abi. Yani silahşörü elimize çevirmediğim sürece rakip alıyor maalesef. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Biraz riskli ama en azından lav tazısı. Binici neden gittin sol tarafa doğru? Binici. Lav tazısını alalım abi. Sıkıntı yaratmasın bize. Gel şöyle madenci. Alev topunu mecburen atacağım. Şu an elinde balonu da var. Bir saniye. Bir saniye. Dur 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 gel buraya. Alev topunu mecburen atacağım oraya. Patla. Çok güzel. Çok zorluyor abi. Lav tazı balon çok zorluyor beni.
Az önceki ortadan denediğimiz dev iskelet artı binici olsa güzel olurdu az önce ama olmadı. Şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel. Risk burası çok risk ama yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ok bizi bitiriyor ya. Yok, kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bu desteği kaybettik. Çok zor ya. Eğer ki elektro ejderhası olmasaydı bir nebze rahattık ama elektro ejderha dediğim gibi direkt benim dev iskeleti eritiyor. Ona tamamen çaresiz kalıyorum. Bir de rakip silahşör çok güzel savundu abi. Yani madenci artı ok tamamen bitirdi silahşörü. Yani iskeletlerle beraber savunamadım. Neyse arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.